Avradını sikeyim, vurdum amına koyayım, sektirdim yedi sekiz arabayı birbirine.
Vay.
E beşte gidiyorum, kayınpederi bıraktım gidiyorum. Lan gözlerimi açtım ki, baktım araba gidiyor ya. E, arabalarda durmuş, vuracağım ha. Gördüm, bıraktım direksiyonu direksiyonu, torpidodan tuttum böyle. Gidip vuracağım, vurmayı bekliyordum. Lan bir vurdu araba, kalktı arka. Peugeot'un arka geldi öne, bir daha gitti düştü yerine. Şıram. Lan benim ayaklar titriyor. <laughs> İlk kazam, daha ehliyetim de yeni. Ondan sonra biraz durdum, neyse adamlar geldi indirdiler aşağı. Birader bir şey var mı falan, yok dedim. Lan ne yapacağım dedim. Arabayı çalıştırıyorum, kır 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 çalışmıyor. Ondan sonra dedim şu Adem'i bir arayayım. Adem'i aradım, dedim ya böyle böyle bir kaza ettim. Ne oldu dedi. Dedim böyle böyle vurdum ama dedim. Araba herhalde pert oldu. <laughs> Yani öyle oldu, kötü oldu. Ondan sonra bu dedi ki ya zabıt mabut tut, korkma dedi, bir şey olmaz. Oradan hemen dedi işlem bitince dön Bostancı Köprüsü'nden İçerenköy mezarlığının oraya gel. Orada dedi bizim Peugeot'un yaptırdığımız yer var. Oraya gel dedi, orada yaptır arabayı dedi. Lan neyse işler bitti, ben Peugeot susuz anasını satayım. Bastım öyle geliyor ki yanıyor desen araba. Cayır cayır conta yakacak. Geldim neyse Peugeot'a dedim abi dedim şu arabayı yap dedim. Akşam servisine yetişeyim. Saat üç buçuk. Beşte fabrikada olmam lazım. Ya dedi birader bunu bırak dedi, yarın, yarın işte bakalım dedi, iki üç gün anca çıkar. Ya dedim sen ne diyorsun iki üç gün kardeşim dedim. Sen şunu yap dedim, akşam Hasan dedim serviste bizi mahveder dedim. Ya dedi olmaz dedi. Dedim kardeşim bak dedim. Sen ustasın dedim, ben de bu işlerden az çok anlıyorum dedim. Sen bana tarif et, sökülecek takılır.